Burak İnce, kavisli orta, arka tarafa bomboş, kafa vuruşu dışarı gidiyor. Dengeli bir vuruş gelmedi orada Sinan'dan. Orta arka direğe doğru Sinan, seken top Metehan vurdu. Savunmadan sekti Metin'in son anda bir çabası var, top dışarı gidiyor. Derinlemesine oynadı yine Barış Alper. Sarktı o noktaya, Barış Alper yerde ve karar penaltı. Ankara Keçiörengücü penaltı kazanıyor. Burak geldi, Burak ve gol! Burak attı. Penaltıyı gole çevirdi Burak Aydın. Altınordu 0, Ankara Keçiörengücü 1. Furkan ceza sahasına baktı, ortası, kafa vuruşu Metin'de kaldı. Metin Uçar'ın üzerine gitti top. Abdülkadir sol ayağıyla yolladı. Manay son anda dokunuyor. Top içeride kaldı. Cem Ekinci aldı götürüyor topu. Cem Ekinci. Cem ceza sahasında pasını aktardı. Burak aldı. Burak çekti topu. Gol şansı ve gol. Burak attı. Burak Aydın. Bir kez daha sahnede Burak Aydın. 57. dakika. Takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor.
Ankara Keçiören Golü 8 numara Burak Aydın.
Ahmet Dereli'nin de sarı kartı vardı. Uzaklardan bir şut, kaleci Erhan Erentürk. Üçüncü golü önlüyor. Korner kullanıldı. Kavisli top arka direğe doğru, kafa vuruşu Metin. Son anda müdahale ediyor Metin. Metin, Samet baskı var ön alanda. Riskli hareketler, pas yerden. Gol şansı kaleye doğru dışarı gitti. Hakemin de eli havada. İki oyuncu o esnada çarpıştılar. Metin sakatlık geçiriyor. Uzun top Sinan sekti. Muzaffer sol ayak, Muzaffer vurdu. Dışarı gitti top. Muzaffer Koçer. Sinan bıraktı sol kanata. Şut şansı, vuruş, kaleci çıkardı. Oğuzhan vurdu. Metin çıkardı. Düdük geldi. Muzaffer ortası. Havalanan top Metin kontrol etmeyi başardı. Takımını rahatlatıyor Metin Uçar. Ve 90 dakika tamamlandı değerli izleyenler. Altınordu 0, Ankara Keçiörengücü 2. Maçın sonucu.